İyi bir hayat gerçekten böyle işte Las Vegas'ta, Miami'de falan böyle garip garip takılabileceğim bir hayat için en azından bir paran olması lazım yani. Çünkü biraz da mesafe olayı var ya. Mesela Amerika'daki yerler birbirine uzak. Yani oralarda gezebilmek için de hem yol zaman harcayacaksın.
Dream.
Ona orantılı da bir paran olması lazım. Ama Almanya'da sanki bana şey geliyor. Hani bir çıkıp bir yerde eğlenmeye gitmek istesen gideceğin en uzak yer özellikle Berlin tarafında. Böyle bir yarım saat, bir saatte sanki gidecekmişsin gibi geliyor.
Around
Almanya battı tabii. Almanya aynen. Geçen benim bir arkadaşım var Almanya'dan. Adı Hans. Aradı, illa kıskanıyorum kıskanıyorum, ben de Türkiye'ye geleceğim. Oğlum diyorum Allah Allah, gelme bizim ülkemize kardeşim. Git ülkende yaşa. Yok diyor, ben Türkiye'ye geleceğim, kıskanıyorum. Neymiş? Onların bir tane parası bizim 20 tane paramızmış. Bizde 20 tane oluyormuş. Onların bir taneymiş, azmış. Diyor ki bakıyorum diyor, aynı masaya koyuyorum. Sizinki 20 tane, sizinki daha değerli diyor. Daha çok. Arkadaşlar ben bugün biraz pek iyi uyuyamadım. O yüzden konuşurken tam beynim toparlayamıyor kelimeleri, cümleleri. O aynı zamanda oyun oynuyorum ya. Chat'e falan da bakıyoruz. O yüzden biraz konular dağılıyor olabilir yani en azından. Bu scuttle'ı bunlar mı alıyor gerçekten?
the humans forget
Pekala, scuttle'ı kaybettik. B atalım. Yo, aynı böyleydi.
Blood.
Bu Karma'nın öleceği belliydi bu arada ya.
Do you think
Flash'ı yok, öyle mal mal gidiyor adamın üstüne, Nautilus'un üstüne.
is my watching?
Belliydi yani öleceği. Bu adamı yakalarsak çok iyi olur. Yakalayabilir miyim lan? Bir şansımı deneyeceğim karavan.
You have to close your eyes to open them.
Hadi bakayım. 80 AP'ydi, 70'e düştü. AP'de mi? Ben şu üstteki setup'ı tam hatırlamıyorum da altını hatırlıyordum. Altı doğru. Yani şu %2 8 orası doğru. %7 Omnivamp da yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Tamam. Ability de normal ama AP'sini kaç AP verdiğini hatırlamıyordum. 10 AP düştüyse ben bu item'dan vazgeçebilirim bir anda bu arada ya.
Nothing says louder than rain.
Bir anda tık diye vazgeçebiliriz yani. Bize Ziggs varmış lan midde.
The curly mind quest towards possibility.
Biz bu adamlarla nasıl kazanabiliriz bu oyunu? Pek kazanamayız gibi geliyor da.
How can
Adamların ignite falan her şeyi var ki oğlum. Abi adamların her şeyi duruyor mu gerçi?
they see?
You have slain an enemy.
Benim flash atmama gerek yoktu bu arada. Biraz fuzuli oldu. Neyse, onlar orayı herhalde almıştır.
An enemy has been slain.
O onu kesti bile. Nice.
Enemy has been slain.
Oğlum adam ne ara 5 smite'ını yaptı ya. Gerçi son smite az önce attı herhalde. Ama buna yardım lazım.
Every flower blooms to be seen.
<clears throat> Merceğe de elim yanlışlıkla bastı. Şimdi bu adam Kraken alana kadar herhalde kazanamıyor değil mi o lane'de? Kraken'e kadar dilenecek.
Direction feels straight.
Bizim ultimizin ve flash'ımızın gitmesi bir tık kötü oldu. Coming.
No wonder the dream never rests.
Coming to you. Hatta dur şöyle bir şey atayım oraya. Ulan o kadar iyi biliyorsun da niye beklemedin benim E'mi yemesini adamın? Hayvan oğlu hayvana. Cringe.
Okay. Don't
Aha E'sini harcadı, enayiye bak.
Don't
Killing spree.
Nice. Nice. Katıl var mı orada? Yok.
An enemy has been slain.
Karşı bot var ya şu an öyle bir tilt ki size anlatamam. Çünkü top lane'i bizim çocuk bıraktı. Ve top'a gitti, Herald açtı enayi. Oğlum gitmiş kuleye niye Herald açıyorsun? Manyağa bak. Mid'i açardınız onu.
Really, really.
Your turret has been destroyed.
Bara pa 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 para pam pa para ta tat. Tamam. Şuraya B'ye atsam base.
What's wrong, dream?
Okay, not bad. Ayakkabıyı alıyor muyuz? Alamıyoruz. 500 gold. Aslında bir kampta alsam ayakkabım da bitiyordu ama onu bekleyemeyeceğim açıkçası. Dragon falan var çünkü. Şöyle bir W yapıp şuraya gidelim.
Morning dream.
Gromp'umu alırsa bizimkiler iyi olur. Gitmediyse gitmemiş. Şu var 29 saniye. Bunu istiyorum. Hadi bakalım. Tamam, her şeyim var. Flash'ım, ultim falan var. Bir tek botum yok. Ona biraz üzülüyorum. Bot olsa bayağı iyiydi.
A yawn is a smile before sleep.
Arkadaşlar hello. Hello teammates. Baba siz o adamı kesersiniz. Bu da burada ölür.
An enemy has been slain. Down. You have slain an enemy.
Better.
Bunlar burada değildir herhalde.
What rises beneath the surface is right down to sea.
Base atmışlardır diye düşünüyorum yani. Hop geliyorum. Aa, base'e yeni mi gitti lan bu? Abi kimse niye gelmiyor yardıma ya? Vallahi kafayı yiyeceğim yani. Bu arada W'm çok az vuruyor lan. W çok az vuruyor. Niye böyle? 236 bir seviyede.
Bu adam bizim direkte olduğumuzu biliyor yani Nautilus. Ama orada trollüyor yani. Niye bilmiyorum. Kanka orası çok riskli. Ne yapıyorsun?
I just can't reality.
Adam önüne bakmıyor lan.
An enemy has been slain.
Burayı görüyor. Smite'ımı attım ölsün diye hızlıca da.
I can't stop from hiding, from being alone,
O tuttu ya ona. Tutmamış.
possibly dreaming. Someone will be around.
Kim öldü? Ziggs. Ziggs niye öldü ya? Ya bu adam T2'yi aldı.
Your team has destroyed a turret.
Bizim orman, top ormanın hepsi gitti galiba bu arada.
Your turret has been destroyed.
Diana da troll biraz ama. <clears throat> Çok güzel bir kostümmüş bu arada. O kostüme bayıldım ben. Ciddi no joke. Kostüme bayıldım yani. Aa, Flash.
Humans think trees stand so tall, but they're lying on the air.
Ziggs'in kostümüne baksana, ne bu?
People don't know.
Bzzix. O ne lan Bzzik?
In opinion.
<laughs> Bzzix. Abi böyle bir kostüm. <laughs> Bu ne oğlum?
An ally has been slain.
These are
An enemy has been slain.
Abi adamı o E nasıl tutmadı? O W nasıl? Ne oldu anlamadım orada yani.
Your turret has been destroyed.
Aa, bu nereden geldi lan? Neyse, Diana'nın ultisi yok, kazanamazlar. Biz burayı winleriz direkt. Akshan böyle trollerse zor ama.
An enemy has been slain.
Of.
An ally has been slain.
Akshan'a bak ne yapıyor adam. Ben de biraz garip oynadım da. Yok you can believe. Yok canım, estağfurullah. İyi oynadığımız söylenemez ya. Normal oynuyoruz şu an.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Hop. Bu arada o Wolf'ü çaldığı için öldü he. Yani Wolf'ü ben onu çaldırmayabilirdim ama Blue Smite sayesinde öldürmüş olduk. Adamı slowladım. Kendim de rahatça kaçtım. Döndük kestik enayiyi. Yani Smite'ı Wolf'e de atabilirdim ama adamı kesemeyebilirdik belki. Blue Smite olması çünkü W'su beni çekecekti o. Çekim var ya. O beni çekerdi, o zaman bir dert yaşayabilirdik. O yüzden hiç böyle Wolf için falan kıyamıyorum Smite'ıma ya. Özellikle Red Smite. Blue'yu bazen atıyorum da Red oldu mu hiç atamıyorum ya onu. Dragon'u almamız lazım. Ama bunu almazsak hoş değil bu.
Bir E çarpsın. Ah be. Ben bundan alamam onu ya muhtemelen. Heh. Heh.
An enemy has been slain.
Zar.
I'll just look around for threats.
Aa. Ne oluyor lan?
Ally has been slain.
Oo, çok iyi dodge.
Been slain.
Forever now.
Lan öldürsem çok iyi olurdu ya. Bu kulenin canı niye full?
I'll be embarrassed until I learn how to use doors.
Ben şimdi bu kulenin canını 2000'e indirene kadar 10 gün geçiyor. Evet.
Your team has destroyed a turret.
Güzel. Kuleyi patlattık en azından. Hop. Şunu alayım bir de. Tamam.
An enemy has been slain. You have been slain.
Aa. Geri kaçsam kaçardım herhalde ya. Skill'i yoktu ya. Bir de adam fazla vurdu beklediğimden. O kadar vurmaz diye düşünüyordum. Gerçi Nashor build'i kasmıyor ki, bunun aklı var. Biz ne kasalım? Rylai alsam mı ya? Rylai bu maç var ya çok işe yarar ha. Rylai alınabilir arkadaşlar. Rylai alacağım. Galiba bana bir Frozen falan lazım ya bu maç. Şu Rylai'den sonra. Bir Frozen şekli yapalım biz. Çünkü Frozen olmazsa <coughs> cooldown, armor falan az kalacak gibi.
Has been slain. Enemy has been slain. You have slain an enemy. Killing spree.
Geliyorum ona da.
An ally has been slain. Aced.
Çok güzel. Gayet tatlı kazandık ya fight'ı. Fight çok güzel değil miydi?
Is it my
Tamam. Tristana'mız fena değil gibi bu arada. <clears throat> Nice. Takımdaki insanlar Türk mü hepsi peki Five Ronin'in? Yoksa yeni yabancılar var mı? Ultim 15. Arkaya geçmek istemiyorum.
Nice.
I
Vur ona. Okay. Okay. Geliyorum oraya, oynarız. Hepsini sleepledim bu arada ben. Uuu, oğlum çok iyi, çok iyi bir fight değil miydi? <laughs> Ha. Geliyorum abi.
Your team has destroyed a turret. Killing spree.
No way! You can't.
Slain.
Can't.
Ace.
You can't. YouTube'da izlesem kurgu derim. <laughs> İzleyelim burayı ya, bu güzel.
Has destroyed a
Ama güzeldi ya, çok iyiydi. Böyle keyifliydi yani.
Your team has destroyed an inhibitor.
What's wrong, Dream? You told me.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
That is
Nice. Güzel.
Disconnected.
Güzel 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 güzel. Tatlı bir win oldu ya. Tatlış bir win aldık yani.